Herkese merhaba. Bugün Medic T V'de değerli arkadaşım Doktor İrfan Taşoğlu ile birlikteyiz. Kendisi kalp damar cerrahı ama kalp damar cerrahının özellikle çocuk kalp hastalıklarında pediatrik kalp damar cerrahı uzmanı olarak faaliyet göstermekte. İrfan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Senin pediatrik kalp damar cerrahı tecrübelerinden faydalanmak istiyoruz bugün. Bu erişkinlerde yapılan minimal invaziv dediğimiz kapalı ameliyatlar çocuk kalp hastalıklarında da yapılıyor mu?
Bu özellikle son dönemlerde erişkinlerde sıklıkla minimal invaziv, kapalı kalp ameliyatı diğer bir ismiyle. Çok
Kapalı derken nasıl bir şey kastediliyoruz? Yani ne kadarlık bir kesi oluyor hastalarda?
kapalı kalp ameliyatı diye bir genel bir tabirimiz var halk arasında kullandığımız. Bunda normalde standart kalp ameliyatını göğüs ortasından göğüs kemiğini keserek standart ameliyatlarımız bu şekilde yapılmaktaydı.
Hı hı.
Bunun dışında yaptığımız kaburgaların arasından yaklaşık dört beş santimetrelik kesi kullanarak göğüs kemiğini kesmemiş oluyoruz ve ilave bir kemik de kesmemiş oluyoruz. Kaburgaların arasından bu kaburgaları esneterek yaptığımız ameliyat.
Evet.
Yine benzer şekilde kalp akciğer makinesini kullanabiliyoruz veya kalbi durdurabiliyoruz. İçeride yaptığımız, kalbe uyguladığımız işlem aynı fakat giriş yerimiz farklı.
Hı hı. Evet.
Göğüs kemiğini kesmeden koltuk altından veya meme altından kaburgaların arasından yaptığımız kalp ameliyatına diyebiliriz kabaca.
Çocuk hastalarda, çocuk kalp hastalıklarında kullanılıyor.
Bu erişkinlerde çok sık kullanılmaya başlandı. Bu son beş on yıldır çok yaygın bir derecede kullanılmaya başlandı ve tüm bypass ameliyatları, kapak ameliyatları olsun yapılıyor. Aynı şekilde son yıllarda çocuk ameliyatlarında da sıkça yapmaya başladık. Yani erişkinler gibi çocuklarda da kullanabiliyoruz.
Hı hı. Hangi çocuk kalp hastalıklarında kullanılıyor İrfan daha çok? Başlık olarak vermek istersek.
Bu tüm çocuk kalp ameliyatlarını yapıyoruz desek çok doğru olmaz. Çünkü yaklaşık yani elli altmış çeşit veya elli yüz çeşit çocuk kalp hastalığı var ve farklı ameliyatları var bunların. Bunların içinde kapalı kalp ameliyatı yapabileceğimiz sıklıkla toplumda da çok sık görülen hastalıklar içinde A S D ameliyatları dediğimiz kalbin kulakçıkları arasındaki delik hastalığı.
Hı hı.
Bunun her çeşidini tamamını kapalı yöntemle yapabiliyoruz.
Hı hı.
Yine aynı şekilde V S D dediğimiz kalbin karıncıkları arasında delik olması hastalığı. Bunun da hemen hemen tamamını kapalı yöntemle koltuk altından yapabiliyoruz.
Hı hı.
Yine aynı şekilde kalbin kapakçık ameliyatlarını, çocuklardaki kapakçık ameliyatlarını, yine bazı uygun Fallot tetralojisi hastalarını, yine aort kapakçıktaki bazı hastalıklar ve aort kapakçığın altında bazı zar hastalıkları oluyor. Bu subaortik membran dediğimiz.
Bu hastalığın da tamamını kapalı yöntemle, yani koltuk altından göğüs kemiğini kesmeden yapabiliyoruz.
Peki İrfan, çocuklarda açık e, ameliyat yerine niye kapalı ameliyat tercih etme, edilmeli? Avantajları nelerdir açık ameliyata göre?
Çocuklarda erişkinlere nazaran çok daha farklı boyutta aslında kapalı kalp ameliyatının önemi. Benim özellikle önerdiğim ve zaten e, tavsiye ettiğim bir yöntem. Niye diyecek olursak, göğüs kemiğini kesmediğimiz için öncelikle çocukların göğsünün ortasında bir bıçak izi olmayacak. Çok basit bir bakış açısıyla. Çünkü çocuklar kendi arasında çok acımasızdır.
Evet.
Bu çocukluk çağında zaten göğsünün ortasında bir bıçak iziyle arkadaşları tarafından direkt ötekilenecek. Bu konuda çocukları çok fazla yönlendiremediğimiz için maalesef bu acımasız bir eleştiriye maruz kalacak çocuklarımız.
Görüntü olarak.
Evet, bu psikolojik olarak çok büyük bir etkisi olacak çocukta.
Hı hı.
Bu en önemli avantajlarından biri. Çünkü bıçak izi koltuk altında küçük bir üç dört santimetrelik bir kesi olacağı için atletinin veya iç çamaşırının altında kalacak.
Evet.
Özellikle birisi eğilip bakmadığı sürece kimsenin fark edebileceği bir özellik değil, bir iz olmayacak.
Hı hı.
Bu en önemli vurguladığım avantajı. İkincisi ise <clears throat> küçüklük yaşta, yani çocuk yaşında ameliyat olduğu zaman hastalarımız kemikler daha kıkırdak aşamasında eski normal tam mukavemetine ulaşmadığı için bu kaynama aşamasında e, yıllar geçtikçe kemiklerde bir deformasyon meydana gelebiliyor.
Hı hı.
Bu göğüs kemiğinin yukarıya doğru çatılaşması veya içeriye doğru çökmesi meydana gelebiliyor. Bu da yıllar içinde görünüşte çok ciddi deformitelere sebep olabiliyor.
Kaynama problemleri yaşanıyor yani.
Evet. Çünkü erişkinlerde göğüs ortasından yaptığımız zaman üç ay sırt üstü yatın, hiç kımıldamayın deriz. Çocuklarda bu uyarıyı yapamadığımız için veya bizleri çok maalesef dinleyemedikleri için hareketler esnasında bu kemikte yanlış kaynamalar oluyor ve e, önemli şekil bozuklukları meydana gelebiliyor. Ve bunları büyük oranda çok düzeltemiyoruz. Bu kalıcı hale gelebiliyor.
Hı hı. Evet.
Bu da ikinci önemli kısmı. Üçüncü diğer önemli bir kısmı ise normal kalp ameliyatından sonra biz standart olarak çocukları en az iki ay, üç ay okula göndermeyin deriz. Kemiği iyice kaynasın, çocuk koşarken, oynarken sıkıntı yaşar diye. Ama tam tersi koltuk altından yaptığımız zaman Ee, ertesi gün çocuklarımız koridorlarda arkadaşlarıyla top oynuyor.
Evet.
Bu bizi çok sevindiriyor.
Hı hı.
Bir o kadar da hastaneden çıkar çıkmaz ben özellikle zaten hastalarıma da tembih ediyorum. Çıkar çıkmaz çocuğunuzu parka götürün veya bisiklete bindirin. Ee, bana da oradan video görüntüleri atın diye özellikle tembihliyorum bunun altını çizmek için.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü herhangi bir ağrısı da olmayacağı için çocuklar hastaneden çıkar çıkmaz yani bir hafta on gün içinde arkadaşlarıyla oynayabilir aşamaya geliyor. Ve aynı şekilde de evet ve bir hafta sonra okuluna da dönebiliyor çocuk.
Normal hayata dönmeyi kısaltıyor yani.
Yine çok büyük bir travma. Ee, çocuğumuzu ameliyat ettikten sonra iki ay gibi bir süre okula göndermezsek okulundan geri kalacak. Hatta e, okulundan, sınıfından geri kalanlar da oluyor. O seneyi erteleyen hastalarımız da oluyor.
Evet.
Bu da ciddi psikolojik e, zararı olacağı için özellikle ben hastalarımızı taburcu olduktan sonra bir hafta on gün sonra direkt okuluna başlatın diye velilerimize, tembih, annesine babasına tembih ediyorum. E, bu da çok önemli bir avantajı olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Peki İrfan, e, minimal invaziv dediğimiz kapalı kalp ameliyatı erişkinlerde de yapılıyor bildiğim kadarıyla. E, erişkinlerde hangi e, hastalıklarda yapılıyor? E, onu bize özetleyebilir misin?
Kısaca erişkinlerdeki minimal invazivden de bahsedecek olursak, bu koroner bypass ameliyatlarının hemen tamamı, normal açık ameliyatta yaptığımız koroner bypass ameliyatının tamamını aynı şekilde kapalı yöntemle bu koltuk altından yapabiliyoruz.
Parantez açabilir miyim? Yani tekli bypass ya da dörtlü bypass fark eder, etmiyor mu?
Tabii ki. İşte bu çok sık yine bize sorulan sorulardan, işte kalbin arkasına ulaşabiliyor musunuz hocam? Sağ damarına ulaşabiliyor musunuz?
Hı-hı.
Tabii ki. Kalbin normal açık ameliyatta yaptığımız tüm bypasslarını sağ damarına olsun, arkadaki damarına olsun kapalı yöntemle bir takım manevralarla tüm damarlarına ulaşabiliyoruz. Yani eksik bıraktığımız bir şey olmuyor. Zaten eksik bırakacağımız bir şey varsa kapalı yöntemi tercih etmememiz lazım.
Onu neye göre belirliyoruz? Hastanın anatomik yapısına göre mi?
Bu tamamen kliniğin ve cerrahi ekibin deneyimiyle alakalı.
Ee,
Yani normalde kalbin tüm damarlarına kapalı yöntemle ulaşabiliyoruz.
yani tecrübeli merkezde ve doktorda her türlü hastaya yapılabilir.
Evet.
Anatomik yapısına veya başka bir faktöre bağlı olmadan.
Evet. Koroner bypass ameliyatlarının tamamını kapalı yöntemlerle yapabiliyoruz.
Hı hı. Diğer hastalıklar?
Diğer hastalıklar kalbin tüm kapak ameliyatları, aort kapak ameliyatı, mitral kapak ameliyatı, yine asenden aort dediğimiz kalbin kalpten çıkan çıkan aort kısmının genişlemelerinin ameliyatlarını da yine koltuk altından yapabiliyoruz.
Hı hı.
Bunlar eğer bazen hem koroner bypass hem kapak hastalığı varsa bu hastayı e, inceleyip, tetkiklerini detaylı inceleyip o zaman kapalı ameliyata uygun mu değil mi bakmak lazım. Yani kombine birkaç hastalık varsa kapalı ameliyat e, yapılamayabilir veya yapılsa biraz dezavantajları olacağı için tercih edilmeyebilir.
Evet.
Onun dışında sadece koroner veya sadece kapak ameliyatlarının büyük bir çoğunluğunu kapalı yöntemle yapabiliyoruz.
Peki kapalı yöntem mi daha uzun sürüyor? Diyelim bypass en sık yaptığınız ameliyat. E, açık ameliyat mı daha uzun sürüyor? Ameliyat süresi?
E, hastayı değerlendirirken bunları da inceliyoruz. Eğer açık yöntemle kapalı yöntem arasında büyük bir fark olacaksa, yani kapalı yöntemin bir dezavantajı olacaksa o zaman hastaya zaten önermiyoruz. Ama açık yöntemle birebir aynı şartlarda, aynı sürede, aynı konforda ameliyatı yaptığımız için tüm koroner bypass ameliyatlarını kapalı yöntemle yapıyoruz ve hastalarımıza önerebiliyoruz.
Hı hı. Erişkinlerde avantajları ne peki kapalı ameliyat yapmanın?
Az önce çocuklarda bahsettiğimiz avantajlarına binaen erişkinlerde biraz daha farklı avantajlarımız. Özellikle <clears throat> genç erişkinlerdeki avantajı nedir? İş hayatına çabucak dönme.
Hı hı.
Hastalarımız özellikle bu konuda bize sorular soruyor. Mesela taksi şoförü olan hastamız var. Benim bir an önce arabamı sürmem lazım diyen hastam oldu. Yine inşaat işleriyle uğraşan hastam var. Benim e, geçim derdim bu. El, işimi çalışarak bir an önce işimin başına dönmem lazım. Geri kalmamam lazım dediği için bu hastamızda tercih ettik. Yine ameliyattan yaklaşık bir e, iki hafta sonra bir ay içinde çok rahat bir şekilde hastalarımız kendi işinin başına dönebiliyor. Arabasının başına dönebiliyor. Yine aynı şekilde hastaneden taburcu olup kendi arabasına binip hastalarımız evine gidebiliyor. Bu özellikle aktif çalışan insanlarımız için çok kıymetli bir özellik.
Tabii ki.
Yine ileri yaş hastalarımızdaki avantajı nedir? Bunlarda da bir an önce ayağa kalkmasında faydası oluyor. Ağrısı az olduğu için yaşlı hastalarımızın, ileri yaş hastalarımızın bir an önce ayağa kalkıp kendilerini toparlamalarında büyük avantaj sağlıyor.
Hareketsizlik en büyük sıkıntı çünkü o yaş grubunda.
Evet, evet. Fazla miktarda ağrı da olunca ayağa kalkıp toparlanmaları da biraz uzuyor hastalarımızın.
Evet. Evet.
Bu açıdan avantajı oluyor. Yine fazla kilolu hastalarımızda da yine avantajlı. Fazla kilo yine kemik iyileşmesinde, ameliyat sonrası yara enfeksiyonlarında biraz e, etken olduğu için, bu enfeksiyonu arttıran faktör olduğu için fazla kilo, bu hastalarımızda koltuk altından ameliyatlar yara iyileşmesinde ve yine ayağa kalkmakta çok büyük avantaj sağlıyor. Yine bayan hastalarımızda da yine kozmetik kısmını vurgulayacak olursak, Yine meme altında bıçak izi olacağı için, meme katlantısında veya iç çamaşırın altında olacağı için bıçak izi kozmetik olarak herhangi bir yara izi olmayacak.
Hı hı.
Göğsünün ortasında bir bıçak izi olmadan ameliyatı tamamlamış olacağız.
Hı hı.
Bu da psikolojik ve kozmetik avantajlarıdır diyebiliriz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim hocam.
Geldiğin için çok teşekkür ederim. Bundan sonra e, özellikle çocuk kalp hastalıkları başlık başlık konuşmaya devam edeceğiz inşallah.
Çok teşekkür ederim hocam davet ettiğiniz için.
Ağzına sağlık.
Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.